İnşallah. Böyle alabilir misin?
Biz Zonguldak'ı tanımaya başladığımız şu son iki yıllık yoğun çalışmamızda Zonguldak'ın birçok yönden ilklerin kenti olduğunu fiilen görmüştük. Sonradan bunu Bakka'daki arkadaşlarımız bir mottoya çevirdiler ve bir e, ilklerin kenti olarak bunu herkesle paylaştık. Şimdi de işte bir ilk daha gerçekleşiyor. Bir dalga enerjiye dayalı bir santral kurulacak. Ve bu santral bir başka güzelliğe aydınlık verecek. O da Manolya Park'tır. Onun projesi de başladı biliyorsunuz. Ve bu e, kendi enerjisiyle, yani çevre dostu olarak aydınlatılan bir park olarak bir ilki daha gerçekleştirmiş olacağız. Malumlarınızdır, dünyada ciddi anlamda doğa dostu enerjiler büyük önem kazandı. Eğer enerji üretebilirsiniz ama ne kadar doğa dostu olduğu büyük önem taşıyor. O anlamda bu eco-friendly dediğimiz doğa dostu bir e, enerji kaynağı olmuş olacak. Ben bu anlamda bu çalışmayı büyük bir gayretle başlatan, başta Bakka'daki yetkili arkadaşlarımız olmak üzere, İl Özel İdaremizde bu işle uğraşan üniversitemiz ve Ticaret Sanayi Odamızın yetkililerine teşekkürü bir borç biliyorum.
Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Kutoğlu hocamızın yaklaşık iki yıllık bir süreçte Avustralya menşeli C S G Exploration firmasıyla bir iki yıllık bir diyaloğu var.
E, daha sonra bu bize yönlendirdi e, hocamız. Arkadaşlarımız irtibata geçtikten sonra e, firma yetkilisi Doktor Alan Bayrak e, sağ olsun bizim firmada ücretsiz bir pilot tesis kurmak için e, sözle <clears throat> bir e, onay aldık kendisinden. Daha sonra bu çalışmalarımız e, neticesinde ilgili paydaşlarla bir toplantı yaptık iki bin on altı e, Aralık ayında. E, bu paydaşlarımız arasında Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz, İl Özel İdaremiz e, ve e, üniversitemiz e, bir arada e, tarafların sorumluluklarını, yükümlülüklerini ortaya koyan bir e, ön mutabakat zaptı e, hazırladık. Ve e, bugün de bu zaptı imzalamak için e, burada bulunmaktayız. E, bu anlamda bu çalışmanın e, başlamasında vesile olan e, Profesör Doktor Hakan Kutoğlu hocamıza e, huzurlarınızda e, teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Tabii ki e, firma yetkilisi Alan Bayrak'a da e, teşekkür ediyoruz.
Mining dönemi başladı o şey, süreçte. Kömürden gaz özellikle bu konuda daha çok upstream ve downstream olarak birlikte projelerimizi yiyoruz, portfolyomuz. Bazı resimler şeyin wave enerji dediğimiz, tidal enerji dediğimiz dalgalardan kaynaklanan bir enerji. Bunu, bu, bu sistemde aslında bilinen bir sistem, yeni bir sistem de değil. Yani, bu, yani yüz yıl öncesine kadar dayanan bilinen bir sistem. Çünkü mühendislik olarak dalgalar hareket halinde sistemler, doğal olaylardan kaynaklanan, dünyanın kendi etrafında dönmesinden kaynaklanan bu sistemin ortaya çıkardığı enerjilerin sirkülasyonu. Bunlar devamlı. Dünya olduğu sürece bu enerji olacak. Dalga enerjisi de aynı şekilde. Son on beş yıl içerisinde dalgadan enerjilerinin e, enerjiye dönüştürülmesi, bunun commercial level ve santrallara dönüştürülmesi hız kazandı. Hollanda bunu uzun süredir e, yapıyor, bu çalışmaları yapıyor. Hollanda'nın yapmasının nedeni biliyorsunuz, su seviyesinin altında önemli kısmı, e, su mühendislikleri çok fazla.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı, Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Zonguldak'ta dalga enerjisi pilot tesisini hayata geçiriyor. Üç tarafı denizlerle çevrili olması sebebiyle Türkiye, dalga enerjisinden faydalanma potansiyeli yüksek bir ülkedir. Dalga enerjisi sunduğu bu muazzam potansiyele rağmen Türkiye'de ve dünyada yeteri kadar değerlendirilememektedir. Bu da dalga enerjisinin küresel enerji ihtiyacının üçte birini karşılayacağı anlamına gelmektedir. Kaynağından faydalanmak için kurumlarla işbirliği halinde bir çalışma başlatmıştır. Batı Karadeniz
Sayın Valim, bir husus vardı efendim bu konuyla. Sente kadar en yüksek fiyatları biyogazla veriyorlar. E, bunun da ondan çok bir farkı yok. Hatta daha iyi, daha temiz.